Merhabalar, bugün Mehmet Cingöz isimli hastamızdayız. Kendisinin bazı sorunları vardı. Özellikle sağ tarafta kaburga kemiklerinin alt tarafında ağrılar çekiyordu. Ense ağrıları vardı. Sık tuvalete çıkma ihtiyacı hissediyordu. Sağ tarafta baş ağrısı vardı. Ayak altında soğukluk hissediyordu. Akupunktur tedavisiyle birlikte bizden aynı zamanda geleneksel Uygur tıbbı felsefesiyle ve biyorezonans tespitiyle fitoterapi tedavisi de alıyor. Dolayısıyla ikisini birlikte kombine ettik ve kendisine yaptığımız tedavi sonucunda da şu anda biz özellikle akupunktur tedavisini 4 seans bitirdik. 5. seansı yapacağız bugün. Ciddi bir rahatlama olduğunu söyledi. Özellikle ilk seans akupunkturdan sonra biraz daha böyle huzura erdiğini, yeniden doğmuş gibi hissettiğini söyledi. Ayaklarındaki üşümelerin geçtiğini, saç dökülmeleri olduğu için kendisine aynı zamanda PRP de yapıyorduk. Saçlarının daha sert, canlı olarak çıktığını, yani öyle hissettiğini söyledi. Aynı zamanda ayağının arka tarafındaki ağrısının rahatladığını söyledi. Diz ağrısının rahatladığını söyledi. Kendisine teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiği için. Kendisinden şimdi bu süreçle ilgili fikirlerini alalım.
Merhaba, ben Mehmet Cingöz. Uzun zamandan beridir burada tedavi görüyorum. Gördüğüm tedavilerden de sonuç aldım. Akupunktur aldıktan sonraki üzerimdeki farklılıkları gözle görülür derecede hissetmeye başlamıştım. Hatta ayak soğukluğunu ilk terapiden sonra geçtiğini fark ettim. Çünkü yıllardır çektiğim bir problemdi benim için o. Saçlarım dökülüyordu, kafamda sivilceler oluşuyordu. Bunun için ben birçok birçok dermatoloğa gittim. Kullandığım hiçbir ilaçta fayda görmedim daha doğrusu. Buradaki yapılan tedavinin sonucunda onlarda da hani gözle görülür derecede azalmalar olduğunu fark etmeye başladım. Aldığım tedaviler de uzun yıllara olan bir tedaviler yani.
Evet.
Yani bir iki ay içerisinde aldığım sonuçlar yıllar öncesi aldığım sonuçların 3-5 katı kadar fazla falan diyebilirim daha doğrusu. Onun için şimdi tedavimi devam ettirip tamamen iyileşmeye çalışacağım inşallah.
Çok şükür. Şimdi tedavimizi sürdürüyoruz. İnşallah kalıcı ve sağlam bir şifaya kavuşmayı umuyoruz Allah'tan diyelim.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.